Gündemin Sesi programından merhabalar. otuz bir Mart yerel seçimlerine bir buçuk ay gibi bir süre kala siyasetin gündemi hararetleniyor. Biz de seçime gidilen bu süreci halka soruyoruz ve ekranlarınıza yansıtıyoruz. Yerel seçimlere doğru giderken soruyoruz da sokak röportajı yapıyoruz. Ne düşünüyoruz seçimler hakkında diye.
Ya seçimlerin olması hiç hoş değil. Her sene her sene seçimler Türkiye ekonomisine büyük e, zarar sağlıyor tabii ki. Ne gerek var onlara? Ona vereceğini emeklilere versin.
Peki nasıl olmasını istiyorsunuz? Peki emeklilere verdiği yetti mi emeklilere?
Hayır, yetmedi. Bir kilo peynir üç yüz elli lira olursa nasıl yeter sizce? Hadi ben emekliyim, bir karı bir kocayım ama çoluğu çocuğu olan insanlar var. Yani iki çocuğu okula gönder, bir kaşar iki yüz elli lira olursa bir kalıp kaşar. Düşünün, ben her zaman bunu söylerim. Televizyona da çıksam, radyoya da çıksam, arkadaş arasında da hayat çok pahalı. on bin de verse, on beş bin de verse eline bakıyoruz. Ay azıcık bayram ikramimiz artsın. Ay emekli maaşımız artsın. Çocuklarımız olmasa gerçekten çok zor durumdayız.
Hayat şa- şartları bu kadar pahalılaştığı bir süreçte işte dönemde şimdi yerel seçimlere gidiyoruz, belediye seçimleri. Hani e, bulunduğunuz ilçenin ya da işte şu anki İstanbul Belediyesi'nin e, kadınlar için özellikle soruyorum, ne yapmasını istiyorsunuz?
İlçemizin belediye başkanını biz bir seçimlerde gördük. beş yıl önce mi, dört yıl önce mi olmuştu? Bir de hiç görmedik ondan sonra ilçe belediye başkanımızı. Hiç görmedik yani, arkadaşımla ben devamlı çıkarız ederiz. Faalizdir, çocuklarımız keza öyle ama hiç görmedik belediye başkanımızı. Tanımıyoruz yani Muammer Bey.
Halkın arasına karışmıyorlar.
Hiç karışmadı. Biraz siyasetçilerimizin halka inmesi gerekiyor.
Bilmiyorum, inşallah çok iyi olacak bu sefer.
Hı. Peki şu anki bulunduğunuz ilçenin belediye başkanından memnun musunuz? Neler istiyorsunuz bir kadın olarak, ne yapsınlar?
Değişiklik istiyorum. Kadınların daha çok olmasını istiyorum. Değişiklik olsun yeter. yirmi sene çok bir sene. Yeni insanlar da görmek, daha gençleri görmek istiyorum. Pahalılıktan çok şikayetimiz var. Alamıyoruz kızım, alamıyoruz. Ortalık çok kötü oldu. İnşallah hayırlısı olur. Daha iyi şeyler bekliyoruz yani. Çoluk çocuk okutuyoruz. Kira veriyoruz.
Hani yaşadığınız zorlukları neler?
Ya taksilere binemiyoruz. Çok pahalı. Çok güzel şeyler giyemiyoruz. dört beş sene giyiyoruz artık. Dikkat ediyoruz. Dışarı çıkmaya inan şey yapamıyoruz. Benzini koyup metroyla geliyorum şu an. Arabam var.
Peki şu an metro ile geliyorum dediniz, bir toplu ulaşım günde size ne kadara mal oluyor? Yani bir, bir yerden bir yere gitmek isteseniz ne kadar basıyor?
Ya yüz liraya buluyor. Buradan iki sefer, iki sefer yapacağım. Sarıyer tarafına gideceğim. on yedi milyon minibüs. Metro on yedi bastım. Dönüşte kaç basacağım? Bilmiyorum. Ben gençlere üzülüyorum. Okuyanlara üzülüyorum. Gençlerimize üzülüyorum. Aç gidip aç geliyor benim kızım. Sabah kahvaltısı okula gidiyor. Akşama çok acıktım diyor. Önümüz oruç. Ete bakar mısınız?
Nasıl oruç?
Ne kadar şu an etin kilosu sizin gördüğünüz?
dört yüz küsürdü sabah seyrettim.
Aç, e, ayda ne kadar alıyorsunuz? Alabiliyor musunuz?
Yok canım kızım, ayda bir kere köftelik için bir kilo kıyma alıyorum. Onu da dört beş haftaya bölüştürüyoruz.
Peki yerel seçimler yaklaşıyor. Bu havayı nasıl görüyorsunuz? Çok e, nasıl geçiyor yani? Takip edebiliyor musunuz?
Etmez olur muyum? Her sabah haberleri kaçırmam asla. İyi olacak, çok güzel olacak. Devam edecek. Bu genel seçim, şimdiki şey belediye başkanımıza devam ederiz inşallah. Benim oyum, görüşüm o. Bir kere korkumuz yok. Parklarda ışıklar yanıyor. Karanlık değil. Ne bileyim, biz kadınlar ise otobüslerimiz istediğimiz yerde inebilir miyim dediğim zaman iniyorum. Önceden öyle değildi. Bilmiyorum. Ya bu belediye başkanımızdan ben memnunum. Ama pahalılıktan değilim. Şimdi belediye başkanımızı seçeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızı seçeceğiz. Akabinde de inşallah öbüründe seçeceğiz.
Va ortamı neşeli görüyorum. Herkes bir hazırlık içinde, her parti kendine göre bir çalışma içinde. Ee, inşallah ülkemiz için ve yerel seçimlerde İstanbul için kim hayırlısı o gelsin diyeyim.
Peki hani e, gö- gördüğünüz belediyeden ne istiyorsunuz? Hani kadınlara yönelik ne yapsın istiyorsunuz?
Ee, kadınlara yönelik olarak düşündüğünüz zaman bir kere kadınlar için sosyal imkanların fazlalaşması lazım. Kadınların iş imkanlarının ve iş yerlerinde çalışmalarının fazlalaşması lazım. Ee, kadınların korunmasıyla ilgili bazı şeylerin yerine getirilmesi lazım. Bunları düşünüyorum.
Peki bulun şu anki e, bulunduğunuz belediye ilçe ya e, ilçenin belediyesinden memnun musunuz? Ne tür eksiklikler var?
Ee, ilçenin belediyesinden temizlik konusunda memnun değildim. Ee, onu da Büyükşehir'e ilettim. Bu sene belediye başkan adayımız zaten değişti. İnşallah bakalım hayırlısı olsun o partiden.
Peki hani de şunu da sorayım, seçime doğru gidiyoruz. Her yerde işte bir seçim çalışması var. Siz bu seçim çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin için rahatsız edici geçiyor mu yoksa nasıl olmalı?
Ee, o konuda fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü her parti kendi içinde kazanmak için çalışıyor. Ee, bunun da her zaman, her dönemde bu tür e, şeyler olabiliyor. İşte kornalardı, müzik sesleriydi, sokak aralarında bunlar oluyor. Bunların daha sessiz yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Yani pek memnun kalmadık.
Hani memnun kalmadığınız durum nedir? Bunu da sormak istiyorum.
Evet. Memnun kalmadık. Mesela ben Şişli bölgesinde ikamet ediyorum. Ee, şöyle bir şey, memnun değilim yani hiçbir şekilde. Evet, bir şeyler yapmaya çalışılıyor ama herhalde bir maddi imkansızlıklar var. Ee, bu da bize yetersiz geliyor. Yani yollar olsun çok bozuk.
Peki bir yurt,
Ee, otobüs hiç yok. Otobüslerden çok şikayetçiyiz. Ee, Şişli bölgesinde otobüsler az geliyor.
yani hangi bölge neden?
Yani eskiden daha çok olan otobüsler şimdi yok.
Ee, ama bunları ben bir siyasi politik olarak görüyorum. Yani hiç memnun değilim.
Peki sizin bir yurttaş olarak ne olmasını istiyorsunuz? Bir sonraki belediye başkanından ne, sizin kadın olarak istekleriniz neler?
Valla ben ne istiyorum? Ben eskiyi istiyorum. Eskisi gibi olsun. İstanbul, eski İstanbul. Yani değerlerini kaybetmesin. Ee, hani biz modernleşiyoruz ya, bundan hiç memnun değilim. A V M'ler kurulmasın. Belediyeler bunlara engel olsun. Depremle ilgili gerçek çalışmalar yapılsın.
Peki bugüne kadar yapıldı mı hiç yani?
Hiç yapılmadı. Hiç yapılmadı. Yani e, rant, tamamen rant. Hiçbir şekilde hiç ne deprem açısından memnunuz, ne yollardan memnunuz, ne otobüslerden, ulaşım çok berbat. E, metrolar öyle. Herkes üst üste. Hani bunlara bir çözüm bulunmalı. Trafik öyle. Memnun değilim.
Peki bu bunlar söylediğiniz genel soruların dışında özele değinmek istiyorum. Kadınlar, bir kadın olarak belediyenin kadınlar için ne tür hizmetler sunmasını istiyorsunuz?
Ee, kadınlar için şu olabilir. Mesela ben ev hanımıyım, çalışmıyorum. İşte bizi haftada bir gün alıp bir etkinlik ev hanımlarına. Ee, müze gezebiliriz, gezdirilebilir.
Ya da ücretsiz olabilir.
Örnek veriyorum, ücretsiz, ücretli. Tabii ki ücretli değil. Zaten insanlar nereden gidecek müzeye, oraya buraya? Yani zor geçim zor. E, bu şekilde etkinlikler olabilir. E, ev hanımlarına ufak jestler olabilir. Market alışverişleri gibi.
Yani mesela ne tür
Mesela işte uygun değilsiniz. Neye göre uygun değilim? Yani başvuruyoruz, uygun değilsiniz. Güzel araştırılmalı, güzel ev hanımlarına alışveriş yapamıyoruz yani.
alışveriş yaparken zorlanıyorsunuz? Ne tür bir zorlanma?
Evet, ben şöyle bir şey, sürekli markete gidip gelen bir ev hanımı olduğum için evin mutfak sektörü olsun, temizlik, deterjanlar, her şey benden soruluyor. Alamıyoruz. Hani eskisini istiyorum dedim ya. Eskiden atıyorum ben üç çeşit deterjan alabiliyordum. Şimdi bir çeşidi alalım mı? Hadi yarın alalım. Boş ver.
Ne zaman indirime girecek?
Ne zaman indirime girecek o zaman alalım. Hani zor, çok zor. Evet, dünyada var. Ekonomik kriz dünyada var ama Türkiye'deki başka bir şey.
Neden Türkiye'de bu kadar ağır hissediliyor sizce?
Ee, şöyle bir şey, Türkiye e, bence dünyaya güzel gösterilmiyor. Hani buraya daha çok turist çekemiyoruz, daha modernleştiremiyoruz. Vasat bir ülke durumuna düştük. Ben öyle yani görüşlerimi sordunuz. Ee, ama ne oluyor bu sefer? Ekonomimiz düşüyor. İşte ülkeye döviz girmiyor. Şudur. Yani başka bir arayışlar içerisindeyiz. Anlatabiliyor muyum? Hani ülkemizi kültürel olarak tanıtacağına biz A V M'lerle tanıtıyoruz. Gelin işte rezidanslar yaptık. Buradan satın alın. Bu ülkeye bir şey kazandırmaz.
Ülkeden bir şey alır. Hiç memnun değilim.
Belediye seçimleri yaklaşıyor. otuz bir Mart yerel seçimleri. Siz ne düşünüyorsunuz bu belediye seçimleri hakkında?
Valla biz de <laughs> ne düşünüyoruz? Biz de kararsızız daha. Emin olamadık yani.
Peki bu kararsızlığınızın sebebi ne? Onu da sorayım.
İşte yaşanılan bu saçma saçma <laughs> durumlar şu an hep bütün partiler birbirine girdi. O yüzden yıllardır oy verdiğimiz partiyi bile sorguluyoruz tabii ki haliyle. Bakalım.
Peki seçim süreci gürültülü geçiyor e, Türkiye'de biliyorsunuz. Bu
Çok çirkin geçiyor bence. <laughs> O yüzden de midemiz bulandı, artık izlemiyoruz yani.
Peki siz
Atışmaları ve terbiyesizlikleri dinlemek istemiyoruz haliyle.
Peki bu e, sizce bu hani bu dil e, normal bir dil mi? Sadece Türkiye'ye mi özgü? Takip ediyor musunuz?
Vallahi hani şöyle dışarıyı takip etmediğim için bilmiyorum ama bizde gelinen herhalde son noktadır diye düşünüyorum. Çirkinlik açısından. <laughs>
İleride seçilecek olan bir belediyede şu an hani bir kadınlar için neler yapsınlar?
Yani tabii ki kadınlar daha çok olmalı her yerde ama hep söylemlerde kalıyor. Hiçbir şey gerçeğe dönüşmüyor ne yazık ki, kim olursa olsun. Tabii şimdi eskiye göre daha iyiyiz. Kadınlar daha çok söz sahibi. Bence her yerde kadın eli olmalı.
Peki ne yapsınlar? Sizin isteğiniz ne? Kadınlar için özel olarak şunu yapsınlar.
Yok, kadınlar zaten ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Yeter ki onlara yer versinler. Biz her şeyi biliriz. <laughs> Nasıl yapacağımızı. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun. Size soralım, belediye seçimleriyle ilgili röportaj yapıyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Benim hiçbir fikrim yok. O yüzden ben cevap vermeyeyim.
Tamam, kolay gelsin. Teşekkürler. Efendim merhabalar. Belediye seçimlerini soruyoruz.
Hastaneden çıkıyoruz, çok yorgunum.
Ha, geçmiş olsun.
Teşekkür.
Efendim sizlere soralım, belediye seçimleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba diye.
İnşallah herkes için hayırlısı olur diyelim. Ne diyelim?
Hı. Siz şu an yaşadığınız ilçedeki belediyeden memnun musunuz? Onu sorayım.
Valla yüzde elli desem yeridir yani. Ulaşımla ilgili sıkıntılar var.
Ne tür sıkıntılar var?
Yani koskoca mahallemize yıllardır hala bir ulaşıma ulaşmak için minimum kırk dakika yürümemiz gerekiyor.
Hangi mahalle acaba?
Gürsel.
Gürsel Mahallesi. Peki hani e, seçilecek olan belediyenin kadınlar için ne yapmasını istiyorsunuz? Kadınlara nasıl bir alan açsın?
İş alanı açsın.
Ne tür mesela sizin düşündüğünüz bir şey?
Yani daha çok kursları arttırabilirler. Ee, hani el emeği yapıyor aslında belediyede, yapmıyor değil, yapmadı ama hani yeterli değil. Yeterli değil.
Peki Türkiye'de seçim orta seçime girerken çok gürültülü bir hava olur, takip ediyorsunuzdur şu an hem televizyondan hem de sokakta görüyorsunuz. Siz bu havayı nasıl görüyorsunuz?
Hepsi boş.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
<laughs> Hepsi aynı çünkü. Herkes kendi çıkarına çalışıyor. Vatanda düş düşünen yok.
Belediyelerde hangi be- belediyeler ama?
Hangi belediye olduğu önemli değil. Genel olarak ne düşünüyorsunuz? Hani kadınlar için özellikle ne yapsınlar?
Tabii hangi belediye olursa olsun kadınlar önceliklidir bir, ikincisi. Ama çoğunlukta, çoğunlukta duyarlı değiller. Çoğunlukta duyarlı değil.
Hangi kadın konusunda mı?
Ya kadın konusunda, çevre konusunda, iletişim konusunda şikayetçiyiz yani belediye. Bazı belediyeler daha iyi çalışıyor. Bu örnek vermeyeyim. Ee, sosyal etkinlikler çok olmalıdır. Ee, çocukların eğitimi açısından ücretsiz yemek verilmelidir.
Özellikle ilkokul çağındaki.
Evet, şu anda çocuklar uyuyor yani derste. Hiçbir şey. Aç insanlar doğru yani her şeyi son derece almış başına gidiyor. Hükümet e, duyarsız, kulakları tıkalı, işte maden ocakları. Bunları hepsini bizler veriyoruz. İzini neden veriyoruz? Bir başkaları yesin diye, onlar rahat yesin. Ama ölenler kim? Ben yemiyorum, başkası yesin. Başkası.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi seçim havasına girerken her yerde bir afişler olur, bir müzikler çalar.
Tamamen göstermeliktir diyorum. Ee, insanların a, akıllarını çelme, yapacakları başka ne, uyutmadır. Uyutma politikası. İcraatla ortaya gelirsiniz siz. Hiç icraatı olmayan belediyelerde, çoğunluktan söz etmiyorum. Olanlarda söz gelimi İstanbul Büyükşehir çalışıyor. Yani bunu da inkar edemiyoruz. Ama şimdiye kadar da çalıştıklarını, yani bu zamana kadar çalışılanları da görmedik. Hani bu seçime kadar, iki bin on dokuza kadar. iki bin on dokuzdan sonra İstanbul biraz daha iyi. Bakalım ne olacak?
Peki şunu da sormak istiyorum. Hani belediye seçimlerinde ya da genel seçimlerde her zaman e, seçil, seçilmek isteyenler vaatlerde bulunurlar. Gerçekten bu vaatlerini yerine getiriyorlar mı?
Çoğunlukta değil. Çoğunlukta değil yani. Yani sadece o şeyi, sandalyeyi kapmak, ama yapanlar da var. İnkar edilemez. Hepsi için söylemiyorum bunu. Genelde Türkiye bu duruma gelmezdi. Eğer duyarlı hale gelseydik şu ekonomide insanlar aç gezmezdi. Üniversite öğrencileri evsiz, yurtsuz kalmazlardı. Çoğu biliyorsunuz üniversiteyi terk etti. Bu sene kaç yüz bin tane öğrenci üniversiteyi terk etmek zorunda kaldı. Yığınla barınmayı problemi.
Barınma problemi yüzünden.
Yığınla üniversite yapıyoruz ama eğitim sıfır. Yığınla üniversite yapsanız ne olacak bu ülkede? Hiçbir şey.
Neden Türkiye'de enflasyon, ekonomik e, şartlar yani zorluk bu kadar çok hissediliyor?
Neden mi? İyi yönetilmediğinden.
Şeyi Erzincan'daki şey maden otuz dokuz ton maden çıkarılmış, bir ton Türkiye'de kalıyor, otuz sekiz ton maden yurt dışına gidiyor. Yani bu sömürü ülkesi değil mi ya? Ben yani bu ülkeye faydası olur mu bunun?
Yani bu işlemi Türkiye yapması lazımken biz başkasına veriyoruz. Ben yemiyorum, sen ye. Tabii bunlar da ranttır. Başka bir şey değildir. Yani bana da biraz pay verilsin. Öyledir.
Biz e, Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. Yani sistemin değişmesini istiyoruz. İsteğimiz bu. İnşallah gerçekleşecektir.
Peki hani belediyelerin kadınlar için neler yapmasını istiyor? Hem ilçe belediye hem büyükşehir.
Vallahi şu an belediye kursundan geliyorum. Eyüp ilçesinde oturuyorum. Eyüp ilçesi AK Parti ama güzel çalışıyorlar. Şimdi gerçeği söylemek lazım kadınlar için. Kadınlar için sporlarına gidiyorum. Ee, punch kursuna gidiyorum. Şimdi burada da Şişli Belediyesi'nin için kursuna geliyorum. Yani e, kadınlar anlamında bütün belediyeler iyi çalışıyor. Yani e, C H P'lisi, AK Partisi fark etmiyor. Gerçekten bu konuda iyi çalışıyorlar. Bir C H P'li olarak rekabetin olması, bakın AK Parti için bile iyi şeyler yapıyor diyorum. Tebrik ediyorum Deniz Ökten'i. Yani olay bu. İyi çalışsınlar. Hepsi bizim için.
Tabii ki. Bir de şunu da sormak istiyorum. Şimdi seçimlere giderken hep böyle bir çok fazla bir ortalıkta e, ka- gürültü olur, işte afişler olur, çok fazla şey olur. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bana kalırsa artık madem ki bu kadar ekonomik kriz var, bu afişlere, bayraklara, fuzuli şeylerden, e, israflardan kurtulma. Zaten herkesin rengi belli hayatım. Herkesin rengi belli. Herkes gider sakince oyunu kullanır gelir. Bana göre fuzuli ama tabii bu devlet büyüklerinin bileceği bir şey.
Vallahi her zaman verdiğim yere rey vereceğim. Muhtarımı tanıyorum. Diğer ilgili şeylerle çok bilmiyorum. Bilgim yok, tanımıyorum ama sadece partiye oy vereceğim yani orada da bildiğim için.
Peki şunu da sormak istiyorum. Seçimler, Türkiye'de seçimlere girilince her zaman bir gürültülü ortam olur, her yerde afişler olur. Bu e, masrafları siz nasıl değerlendiriyorsunuz onu sorayım.
Ona gelene kadar oh, bir sürü şeyler var.
Neler var mesela?
<laughs> Yani e, yani e, halkın üstünden alınan vergiler, yani verdiğimiz şeylere karşılık e, bunun bir karşılığı alınıyor mu diye bakacak olursanız ben artık şöyle düşünüyorum. Çivi çıktı yerinden bayağı bir ülkede. E, onun için yani nereye bakacağımızı, ne yapacağımızı halk olarak şaşırmış durumdayız gibi. Yani ben kendim adıma öyle söyleyeyim. Ee, yine kendi bildiğim doğrularda ailemi ve kendimi ayakta tutabilmek için neye ihtiyacım varsa ona bakıyorum açıkçası.
Peki Türkiye'de ekonomik şartların bu kadar ağır olmasının, enflasyonun bu kadar yüksek olmasının vatandaşa etkisi ne? Bir de neden bu kadar yüksek?
Şimdi şöyle bakacak olursanız on lirayla oldu yüz lira, bir on lira. Ee, sonra yüz lira katlandı, şimdi bin lira olma yolunda. Ee, böyle olunca alım gücü azalıyor.
Alım gücünü bir tarafa koyun. Şimdi güven azalıyor yani. Bir de öyle bir aura oluştu ki şehrin ve ülkenin üzerinde. Yani neye güveneceksin, nasıl güveneceksin, nasıl hareket edeceksin bir belirsizlik var. Ekonomi, para piyasaları, yani ticaretle yapan insanların etkisi tabii her bir yanda fark ediliyor ister istemez. Bir markete gittiğinde çok iyi bir e, denetim olduğunu düşünmüyorum. Nasıl olsa zam geliyor diye kendi kafalarına göre sanki zam koyuyorlar gibi. Mesela en basiti, aldığın bir ürünü ertesi gün aynı fiyata alamıyorsun gibi böyle bir e, acı bir durum var, öyle söyleyeyim. Zor bir durum var. E, nereye kadar başa çıkabiliriz, ne oluyoruz'a girdim açıkçası kendi adıma.
Kadınlara ne tür e, öncelikler verilmeli, ne tür e, olanaklar sağlanmalı?
Ee, esasında belediyeler son zamanlarda bayağı güzel şeyler yaptı. Yani yapıyor, her zaman da yapıyor. Bir, benim bulunduğum mahallede bir İSMEK'imiz vardı. Gerçi onu kaldırdılar, başka e, yerlere oluştu. E, eğitim merkezleri var. Her zaman için bunlar güzel bir olasılık. Bunu daha kapsamını daha geliştirmeliler bence. Bir de e, yani e, bir kadın heyetleri kurulmalı. Nasıl hani bana oy vereceğin zaman diye gerilmemeli bu. Her zaman için o bölgenin neye ihtiyacı var, ne nasıl bir şeye destek var diye bir imece usulü bir şeyler yapılabilmeli bu anlamda. Ama bunu e, ben politikaya çok sıcak değilim açıkçası. Bunu insan olarak yapmalı. Yani yapan her kim olur, ne gelirse gelsin.
Yani bir parti ya da bir e, ideolojiye bağlı olmadan sadece hizmet için.
Evet, zaten bu temel bir Maslow'un hiyerarşisi denen bir şey var. Temel ihtiyaçlar. Ee, onun e, için olmalı bunlar. Zaten onun için kurulmuştu. Bu parti güdülerekten olmamalı bence.
otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Acaba ne düşünüyoruz bu konuyla ilgili?
Ne düşünebilirim sizce?
Soruyorum, ne düşünüyorsunuz? Seçimler yaklaşınca Türkiye'de bir e, her yerde bir e, pankartlar görürüz, bir seçim arabaları geçer.
Saçmalıktan başka bir şey değil. Fuzuli masraftan başka bir şey değil.
Belediyeler kadınlar için neler yapmasını istiyorsunuz? E, ne tür öncelikler verilsin ya da olanaklar?
Hiçbirisi doğru dürüst çalışmıyor o konuda. Hiçbirisi. Ne bileyim ben ne bilsem şey.
Yani ne olmasını istiyorsunuz? Neler yapmalılar?
Yani en başta yani belediye değil devletin yani şu kadına şiddeti en başta kadına, çocuklara, şeylere teca tacizi şeyi durdurmalılar en başta. Yani kadınları çok şey eziyorlar.
Ya siz bunu söylerken İstanbul Sözleşmesi geliyor insanın aklına. Bir İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkılması geliyor. altı bin iki yüz seksen dördün e, değiştirilmesi, maddelerin değiştirilmesi gerek geliyor. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Neden böyle adımlar atılıyor bu kadar şiddetin çok yoğun olduğu bir ülkede?
Saçmalık. İyi yönetim değil onun için. Tez vakitte umarım değişir. Tez vakitte en kısa zamanda inşallah.
Masraf olmasın, gerek yok. Zaten yeterince televizyonlarda gösteriyorlar. İzliyoruz haberlerde. Ayrı programlar yapılsın mesela. Yapılan, yapılan işleri anlatılsın.
Yapılacaklar anlatılsın ama yalan olmasın.
Ya sonrasında bu vaatler yerine getirilsin.
Yani yerine getirilsin, evet.
Peki bunca zaman bu e, yaşadığınız seçimler süresince duyduğunuz ve vaat edilen o vaatler yerine getirildi mi? Yani hem belediyeler için hem genel seçimler için söylüyorum. Sadece belediyeye indirgemeyelim.
Yani getirilmedi. Getirilmedi. Getirilmesini isterdik tabii. Belediyelerin bazılarında var tabii, hepsini diyemeyiz. Ama e, genellikle e, verilen sözler yerine gelmiyor.
Peki neden yerine getirmiyorlar onu da sorayım.
İşte onu da ben bilmiyorum yani neden? <laughs> Yani oy için, oyu aldıktan sonra, istedikleri yere geldikten sonra artık insanlar ilişkilerini kesiyorlar gibi geliyor.
Yani seçimden seçime mi halka iniliyor?
Eh yani, aynen öyle.
Gündemin Sesi programımızın bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.